Blıayt'la Peni Ling yeni bir eve taşınıyor. Aa, Part 1. Bu video MLP Friendship Games'in istek videosudur. Ve arkadaşlar bunları yeni aldıklarımı çekiyorum. Bılayt eşyaları Apple Bloom getiriyordu. Kıza birazcık ağırlık vermedim. Hatta çok ağırlık vermedik mi? Peni Ling aylık maaşını istiyorsa bir günlük bizde çalışacaktır. Ama kıza da yazık ya. Lütfen sessiz olur musun bir tanem? Pekala. Of, bunları da kitap. Bak ya. Sizin şu şeyiniz hep çıkıyor. İyi takamamışsındır. Taktım. Hadi eve gidin. Peni Ling. Oh. Ne oldu, ben yaşıyorum ya. Tamam. Ay çıkmış ya. Abicim ben ne yaptım ki bu çıktı? Aa. Ha. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Şunun şurası çıkmıştı da. Korktum bir an. <gasps> Bir an korktum. Neyse gir Peni Ling. Bılayt sen de gel. Geliyorum. Dur kapıyı açıyorum. 1, 2, 3. Açtım. Aa. Vay canına. İçerisi çok güzel. Dur ben de yerim. Vay. Bunları bana mı taşıttı diyorlar. Of. Alın alın. Ya hadi çabuk olun ya. Benim annem merak edecek şimdi. Etsin. Bana ne senin annenden. Peni Ling ama ayıp ediyorsun. Tamam mı Light? Tavan arasından atıyorum yatağa. Oha oha çüş. Manyak mısın?
Ay. İçeride. Ben gidiyorum. Apple Bloom gidemezsin. Giderim. Bal gibi gittim. Bal gibi gittim. Giderim. Bal gibi gittim. Giderim. Of, neyse. Biz de burayı toparlayalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Atıyorum bunu yüzlerce kişi beğendi. Blayt'ın odasına alıyorsunuz. Arkadaşlar bu Blayt'ın odasından çıkmıyor. Ben bunu Family City'nden aldım. Yani bu Blayt'ın odasından çıkmıyor. Blayt'ın odasından çıksaydı buradan şeyler olurdu. Ne bileyim hayvan. Burada hayvan resimleri olurdu. Bir dakika arkadaşlar. <gasps> Yanlış bir şey yapmışım. Tamam arkadaşlar, yaptım. Aa, hadi gel burayı düzenleyelim Peni Ling. Peni Ling. Link. Link la Link. Ben Peni Ling. Ben Peni Ling diyorum, ne yani? Peni Ling mı demem? Peni Ling. Arkadaşlar yemin ederim bu kına biz bunların hepsini aldığımız yerde kınayı yapıyorlarmış ücretsiz. Ben de yaptırayım dedim. Güneş istedim. Benim adım çünkü Güneş. Neyse biz videomuza devam edelim. Hadi bakalım. Yatağımızı koyuyorum. Kapı aç gözünü bak yokum yokum. Sen konuştun, sen söyledin. Bir dakika, dakika. Arkadaşlar bir dakika, çok özür dilerim. Ben de bir dakika dedim. Yanlış bir anlaşılma daha yaptım ama bu sefer kamerayı kapatmıyorum. Bir dakika. Işıkta yapmam gerekir benim bu işleri. Tamam. Ne?
Ay, özür dilerim arkadaşlar, hastayım. Yani bu videoyu ben hasta hasta çekiyorum. Ama sesimi iyi getirmeye çalışıyorum. Umarım iyi geliyordur. Hastayım birazcık. Hani fazla. Şunu şöyle koyayım. Aman. Of. Of, Rabbim. F bu yok ya aman. Toparlamak ne kadar zor sürdü ya. Ne kadar zor toparladık. Peni Ling. Sen toparlamadın. MLP Friendship Games. Yani güneş toparladı. Aman ne yapabilirim? Ya bılayt, sen hiç böyle bir kız değildin. Ne oldu sana? Benimle bağırmadan konuş Peni Ling. Seni öldürürüm. Ben de düzgün konuş. Sus bılayt. Çık evden çık. Asıl sen çık. Parasını veren kim acaba? Tabii ki de benim. Bir şey olmaz. Burası benim de evim sayılır. Sadece senin evin değil. Her neyse, seninle şimdi kavga etmeyeceğim. Bılayt, o yediğim mamayı sen ne yaptın? Her neyse, gidiyorum. Kendimi de alıyorum. Ha. Ne oldu bir tanem? Ha, benim doktora gitmem gerekir. Ne olmuş acaba? Penny Ling'in rüyası biter. Ve Peni Ling çığlık çığlığa kalır. Bılayt! Uzak dur benden. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur benden. Uzak dur. Çık evden çık. Efendim? Neden ki? Bir dakika arkadaşlar.
Neden Peni Ling? Peni Ling? Senin vücudun çıkıyor. Yo, al bak dene. Tamam, çıkmıyormuş. Ama çok kötü davranıyorsun bana. Yo, ben sana her gün iyi davranıyorum. Her neyse. Ben de telefonda oyun oynayayım. Ya da ne bileyim işte telefonda oyun oynayacağım. Sen bilirsin. Kız rüya girdi herhalde. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Telefonla oynayayım ben de. Yapacak bir şey yok. Sildim. Bılayt. Efendim bir tanem. Bir şey diyeceğim ama bana kızmayacaksın. O duruma bağlı. Olaya bağlı. Tamam, bunu takmayacağım ya. Olaya bağlı. Sen hani dün yeni bir oyun yüklemiştin. Kaçıncı leveldeydin? 143. Özür dilerim bılayt. Ne oldu ki bir tanem? Söyle bak, yemin ederim kızmayacağım. Vallahi kızmayacağım. Ben o oyunu sildim. Nasıl sildin? Şurada bir tuş vardı. Ona bastım. Silindi. Bir şey olmaz. Ben oyunu zaten sevmiyordum. Silecektim. Teşekkür ederim. Yaptığım hata beni çok mutlu etti. Yokum yokum. Yaşasın yaşasın yaşasın. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona ermiştir. Beğenmeyi, abone olmayı ve istek videolarınızı atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mua!